Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi Final Sınavı sınav giriş belgeleri bugün yayımlandı. Sınav giriş belgelerinizi öğrenci sisteminize giriş yaparak görüntüleyebilirsiniz ve çıktısını alabilirsiniz. İsterseniz öğrenci sistemine giriş yapıp oradan devam edelim. İlk kez belki Açıköğretim Fakültesinde sınava girecek olan arkadaşlar olabilir. Oradan da gösterelim. Öğrenci sisteminize giriş yaptıktan sonra sınav işlemlerine tıklıyoruz. Daha sonra sınav giriş bilgisine tıklıyoruz. Daha sonra sınav giriş belgenizi görüntüleyebiliyorsunuz. Bunun çıktısını alıyorsunuz arkadaşlar. Sınava giderken yanınızda götürüyorsunuz. Sınav giriş belgenizin üst tarafında kişisel bilgileriniz oluyor. O kısımları biz göstermedik. Sınava gireceğiniz oturumları burada görüyorsunuz. Kaç tane oturumunuz varsa burada görebilirsiniz. Oturumları kontrol ederken arkadaşlar tarihlere çok dikkat edin. Mesela e, bu öğrencinin pazar günü sadece bir oturumu olduğunu görüyoruz. Bütün dersleri pazar günü sabah saat dokuz otuzdaki oturumda. Yani burada birinci oturum, ikinci oturum şeklinde oturumları görmüyorsunuz. Sadece hangi oturumda dersiniz varsa, hangi saatteyse burada tarihini ve saatini görüyorsunuz. Ona göre sınavınıza gidersiniz. Mesela e, burada ilk sırada görünüyor diye cumartesi günü sabah oturumda olduğunu zannetmeyin. Diğer üniversitelerde o şekilde. Buna dikkat edelim arkadaşlar, karıştırmayalım. Buradaki tarih ve saate bakarak ona göre sınavlarınıza katılabilirsiniz. Sınav giriş belgenizin alt tarafında uyarılar var. Sınava ilişkin bilgiler var. Burayı da mutlaka okuyalım arkadaşlar. Burada önemli bilgiler var. Covid on dokuz testi pozitif veya temaslı olanlar sınav binalarının ayrı salonlarında sınava alınacak şeklinde bilgiler var. Yine sizler diğer maddelerini de burada okumayı ihmal etmeyin. Sınav giriş belgenizin çıktısını sınava kadar istediğiniz zaman alabilirsiniz. Sınava giderken yanınızda sınav giriş belgenizin çıktısı olması gerekiyor. Sınav giriş belgenizde belirtilen kimliklerden herhangi bir tanesi olması gerekiyor. Öğrenci kimliği sınavlarda sorulmuyor. Öğrenci kimliği lazım değil. Bir de yanınızda kalem ve silgi götürüyorsunuz. Sınava giderken yanınızda bulunması gerekenler bunlar. Tekrardan hatırlatmış olalım. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi okuyanlar için final sınavları önemli. Neden önemli? Çünkü bütünleme sınavları yok. Final sınavında dersleri başaramazsanız bütünleme sınavına giremiyorsunuz. Bütünleme sınavı olmadığı için. Diğer üniversitelerde bütünleme sınavları var ama Anadolu Üniversitesi'nde bütünleme sınavı yok. Finalde başaramadığınız dersler o yüzden yaz okuluna kalır. Anadolu Üniversitesi öğrencileri için final sınavının önemi o yüzden biraz daha yüksek. Sınava dört gününüz daha var, yani sınava çalışacak hala vaktiniz var. Son günleri iyi değerlendirmek lazım. Ne kadar son günlerde çalışırsanız bilgileriniz o kadar taze olacaktır sınavda.
E-Kampüs'te canlı ders kayıtlarınız var. Canlı ders kayıtlarını izleyebilirsiniz. Tekrarlarını izleyebilirsiniz. Son haftalarda canlı derslerde soru çözümleri oluyor. Soru çözümlerini izleyebilirsiniz. Veya E-Kampüs'teki diğer ders çalışma materyallerinden sınavlara hazırlık yapabilirsiniz. Hala çalışmak için dört gününüz var. Son günleri de iyi değerlendirmek lazım. E-Kampüs'te eski sınav soruları da var. Derslerinize ait eski sınav sorularını da çözebilirsiniz. Eski sınav sorularından da en az birkaç tanesi sınavda karşınıza yeniden çıkabilir. Eski sınav sorularına da bakmanızı tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, sınav giriş belgesi ile ilgili bilgiler bu şekilde. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Final sınavınızda başarılar dileriz.